Biraz dışarı çıktım yürümek için. Çöplerin kenarından geçerken böyle çantalar gördüm. Ya da işte ekmekleri çöpün kenarına bu çantalarla asmışlar. Böyle temiz temiz poşetler. Arkadaşlar merak ediyorum yani bir yerden bir yere gö- şey götürürken ne kullanıyorsunuz veya alışverişe çıkarken, markete giderken, pazara giderken bu tür çantaları kullanmak yerine neden bunları atıyorsunuz? Bunlar zaten bez ve yıkanabiliyorlar neredeyse. Bez gibiler. Tekrar tekrar kullanın. Yani dünya plastik kirliliğinden mahvolurken Alaska'da bile ya okyanustaki balıklarda bile ne kadar oranda plastik çıkıyor. Siz hala bunları böyle çöpe atıyorsunuz. Bunları market alışverişlerinizde, pazar alışverişlerinizde, her türlü işlerinizde kullanabilirsiniz. Neden atıyorsunuz bunları?